Demir TV sunar. Senaryo ve yönetmen Müslüm Demir. Bursa Terminal. Saat 11.52. 2 Kamil Koç peş peşe. Kamil Koç, Karacabey. Kamil Koç, Demir TV iyi yolculuklar diler. Lüks Yalova Seyahat. Saat 12. Bayburt Seyahat. Ankara, Çorum, Amasya, Bayburt. Demir TV iyi yolculuklar diler. Bugün 6 Şubat 2024. Sbarro'dan kıymalı pide kola ziyafeti.